Dorian Yates, Mr. Olympia şampiyonun bir günlük beslenme programı. Herkese merhabalar, ben BEHZAD RASTI, IFBB şampiyonu. Yine sizinle birlikteyim. Sizin için güzel bir video hazırlamışım. Bildiğiniz gibi Dorian Yates 6 kere Mr. Olympia şampiyonu olmuş. Ronnie Coleman'den önce. Bu şampiyonun bulk döneminde size beslenme programını açıklamak istiyorum. Sizinle paylaşacağım. Dorian Yates'in bu beslenmesini ben kendi yazdığı kitabından, Dorian Yates'in kendi yazdığı kitabı var. Resmini de görüyorsunuz. Bu kitaptan buldum. Bu kitapta ama sadece kalorileri yazmamış. Kalorilerini, yani kalorilerini hesaplamamış. Sadece neler yediğini yazmış. Kalorilerini ben kendim hesapladım ki bakalım gün içinde toplam veya her öğününde ne kadar kalori tüketiyor bu şampiyon. Dorian Yates ilk öğününde 6 tane yumurta beyazı, 2 tane yumurta sarısı, 150 gram yulaf, 50 gram kuru üzüm, 3 slice tost ekmeği tüm. Yani 3 dilim değil de onların tost ekmekleri bizim tost ekmeklerimizden biraz daha küçük oluyor. 3 tane onun tümü. Tost ekmeğinin tümü. Bir tane portakal, 125 mililitre süt, yağsız süt. Ondan sonra multivitamin ve mineral hapı birer tane ve 5 tablet aminopeptit. Aminopeptit de ne olduğunu yazsanız Google'a çıkar. Mutlaka hepiniz biliyorsanız. Bu aminopeptit tabletlerinin de her bir tanesinde, bir tabletinde 2 gram proteini var. Bu Dorian Yates'in ilk öğünü oldu. İlk öğününde kalori olarak 1290 kalori alıyor. Protein 79 gram, karbonhidrat 195 gram, yağ 21 gram. İkinci öğününde <clears throat> yarım litre yağsız süt ve 2 skop süt proteini ya da yumurta beyazının proteini ve bir tane portakal. Kalori bu öğününde 520 kalori, protein 64 gram, karbonhidrat 50 gram, yağ 6 gram.
Süt baksanız nedense Arnold'un da programına dikkat etseniz o dönemler süt çok tüketiyordular. Nedense şimdi diyorlar ki çok süt ürünü veya süt çok tüketmeyin. Dediğim gibi herhalde laktozundan dolayı diyorlar da. Ama o zamanlar sporcularının ben genelde beslenmelerine bakıyorum, araştırıyorum sitelerden, ondan sonra internetten, eski kitaplardan. Hepsi bile gün içinde bol bol neredeyse en azından 1 litre süt içiyormuşlar. Ve 10 numara genetiklere de sahip valla. Helal olsun. Neyse çok uzatmayacağız. Üçüncü öğününe gelelim Dorian Yates'in. Üçüncü öğününde 200 gram ton balığı, <clears throat> 100 gram pasta makarna, yani pasta makarnası ama çiğ hali, pişmemiş hali 100 gram biliyorsunuz. Pişince de neredeyse 150-200 grama yakın geliyor gramaj olarak. Onun yanında 2 tane portakal. Acayip de portakal <laughs> seviyormuş. Her önünde portakalı da var. 60 gram da karbonhidrat içeceği ki Gatorade. O zamanlar dediğim gibi herhalde Gatorade bayağı bir modaymış. Çok içiyormuşlar. Ronnie Coleman döneminde, Phil Heath döneminde ve hatta Dorian Yates'te bile içiyorlar yani. Çünkü bunun içinde saf karbonhidratı var. Çok hızlı ve kolay sindirilen ve emilen bir karbonhidrata sahip. Ve onun yanında 5 tablet aminopeptit. Bu öğünü de kalori olarak 940 kalori, protein olarak 71 gram protein, karbonhidrat 140 gram karbonhidrat, yağı 4,5 gram. Bu öğünden sonra antrenmana giderdi. Yani yaklaşık bir saat bu öğünü yedikten sonra alıp çantasını spora gidiyor, idmanını yapıp. Antrenman sonrası, yani antrenman sonraki öğünü 2 tane protein bar, bu protein bar çikolatalar var ya, 2 tane onlardan, 3 tane muz ve 2 ölçek süt proteini ya yumurta proteini, bu ikisinden birini ve yarım litre yağsız süt. Bu öğünü de kalori olarak 1240 kalori, protein 107 gram, karbonhidrat 165 gram, yağ 17,5 gram.
Beşinci öğün 225 gram, 225 gram dana antrikot veya tavuk yazmış. Yani herhalde ya bir gün tahminim tavuk yiyormuş, bir gün antrikot yiyormuş. Ben bunun kalori açısından ikisinin de antrikortun da tavuğun da orta kalorisini hesapladım. Çünkü dedim kalorilerin yazmıyormuş. Ve bu 225 gram antrikortun yanında 300 gram tatlı patates pişmiş hali 300 gram. Ondan sonra 200 gram karışık yeşillik, mix yeşillik salata, küçük bir bardak çay fincanı kadar doğranmış ananas meyvesi, ondan sonra 5 tablet de aminopeptit. Bu öğünü de kalori olarak 860 kalori, protein olarak 80 gram, karbonhidrat 105 gram, yağ 9,5 gram. Altıncı öğünü ve gününün son öğünü 5 tane yumurtanın beyazı, bir tane sarısı, bir tane bir slice dediğim gibi yine tost ekmeğinin tümü, yani bir tane tost ekmeğin tümü, 25 gram kuru üzüm, 5 tablet aminopeptit. Bu son öğünü de kalori olarak 333 kalori, proteini 35 gram, karbonhidrat 32 gram, yağ 5,5 gram. Toplam bir gün içinde, toplam bir gün kalorisi 5183 kaloriye denk geldi yaklaşık. 5183. Hemen hemen Ronnie Coleman ve Jay Cutler'e yakın, onlar da 5300 alıyordular. Bununki de neredeyse 5200'e yakın geliyordu. Ve toplam gün içinde aldığı protein 436 gram. Toplam aldığı karbonhidrat 687 gram. Toplam aldığı yağ 64 gram. Bunların yüzdelerini hesaplayınca günlük %34 protein, %54 karbonhidrat ve %12 yağ tüketiyormuş. Ki dikkat etseniz Jay Cutler ve Ronnie Coleman'e göre karbonhidratı bir tık daha fazla ve doğal yağı bir tık daha az. Tabii herhalde bunun da genetiğine böyle yarıyormuş veya o zamanın bilgisi, bilimleri daha farklıymış. O zaman tabii ki bilgi de günden güne artıyor, günden güne güncelleniyor.
İşte bu da Dorian Yates'in beslenme, bir gün beslenmesi bulk döneminde. Biliyorsunuz Dorian Yates 6 kere Mr. Olympia şampiyonu olmuş. Benim gerçekten sevdiğim ve favori olduğum sporculardan birisi. Ve çok çok da sert bir antrenmanları vardı. Çok sert bir idman sistemi vardı. Mutlaka bir tane videoda bu Dorian Yates'in antrenman sistemini de sizinle paylaşacağım. Eminim işinize yarayacak. Eğer bu paylaştığım beslenme konusunda videosunu da beğendiyseniz güzel yorumlarınızı beklerim. Arkadaşlarınızla paylaşın, onlar da faydalansınlar. Bu video hakkında da beslenme hakkında herhangi bir sorunuz varsa, kafana takılan ne sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sorularınızı tek tek cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum, saygılar.